Elveda şişko.
Selam. Ay inşaat sesi çok gelmiyordur size inşallah. Arkadaşlar selamlar. Can Sungur Elveda Şişko serisiyle beraber hayat kaldığımız yerden devam ediyor. Elveda Şişko videoları bir süredir atmıyorum. Biliyorsunuz zaten korona vardı. Korona yüzünden bir ara vermiştik. Spordan çıktım şimdi, oturayım biraz daha bir şeyler atayım dedim size. Saç maç da dağınıkmış, kusura bakmayın. Ama spor çıkışı halim bu. Bu konuda biraz olduğu gibi yapıştırıyorum açıkçası her şeyi. 3 hafta oldu ben spora tekrar başlayalı. Birkaç tane güzel şey. Bir, Nike'dan kendime, videonun başında görmüşsünüzdür. Nike'dan kendime üstünde Elveda Şişko yazan 2 set ayakkabı yaptırdım. Air Max'leri gösterdim bu videonun başında size. Sonra Levent Hoca'ya sormadan yaptırmıştım tabii bunu. Levent Hoca dedi ki abi dedi onlar salon çalışması için çok uygun değil bu arada dedi. <laughs> Ben de böyle <laughs> hadi bakayım biraz da pahalı oldu bunlar gerçi ama falan oldum. Ama kısmet, artık en azından hoş duran bir çift Air Max'im var. Bir çift daha var, onları da bir sonraki videoda göstereceğim. Onlar çok iyi. Asıl bu ilk gösterdiklerimin rengini çok beğenmedim aldıktan sonra, onu söyleyeyim. Neyse. Koronada hamuru yedik. Tatlı yedik, şunu yedik, bunu yedik, gömdük. Onları gömdükten sonra da açıkçası spora başlamak başta bir zor oldu. Levent Hoca ile bir girdik. İlk hafta çalışmalardan burada çok video var. İlk hafta, yani şöyle söyleyeyim, makinelerin çoğunda ben 50-54 kilolara çıkmışken ilk hafta 20 kilolarda falan aşırı zorlandım. Üçüncü hafta bugün itibariyle, bugün salı, öyle düşünün. Yani 3 hafta değil, yani 2 hafta bitti. 3. haftanın başındayız şu anda. Bugün itibariyle şeye geri döndüm. Önceden kaldığım yere geri döndüm. Korona döneminde moraller bozuldu. Hepinizde vardır bir can sıkıntısı, moral bozukluğu. Yani biraz şu bahane, bu bahane, yaz geldi falan. Bu aralar beslenmeye eskisi kadar dikkat edemiyorum. Daha önceden size şeyi anlatmıştım ya. Akşam bir saatten sonra yemeği bırakıyorum ve bir sonraki güne kadar yemiyorum. Biraz işte bu oruç falan diyorlar ona da. Daha az yediğim düzen. Açıkçası o bitti. Spora tekrar başlamamla beraber beslenmeyi şuna dönüştürdüm. Sabah kalkıyorum. Hiçbir şey yemeden şeye gidiyorum, spora gidiyorum. Bol su içiyorum. Çıkıyorum. Protein ağırlıklı bir şeyler yiyorum. Et yiyorum, kebap yiyorum açıkçası. Onu da dışarıdan sipariş ediyorum. Henüz korona kapmadım, bunu da söyleyeyim size. Ya da evde çok güzel biber dolması oluyor. Biber dolması yiyorum. Biber dolması protein ağırlıklı beslenme mi bilmiyorum ama güzel. Akşama doğru bir çorba, salata falan bir şey yaparım. Tamam, bununla günü kapatırım diyorum. Yok abi, akşam 10-11'leri falan gördüm mü yayında değilsem illa bir böyle mevsim meyvesi, kayısı, erik falan bulabilirsem, işte ne bileyim getire çilek düştü, Migros hemen erik düştü falan, böyle meyveler falan, bunlara düşüyorum böyle.
Vallahi yani bir de dondurma canım çekiyor gün ortasında. Kadıköy tarafında benim ev biliyorsunuz. Bu tarafta çok güzel Third Wave dondurmacılar açıldı falan. Bunları da size de ballandırarak anlatıyorum ama iyi değil. Yani aslında yemesem daha iyi olur. Onu düzeltemedim şu an. Spora eskisi gibi keyfiyle döndüm ama yemeği düzeltemedim. Bakalım ama kaldığı yerden devam edecek. Yani bu arada size bir güzel haberim var. Bu videoda değil ama bir sonraki videoda Levent Hoca bahseder size. Biraz da bir hafta bekledim çünkü Levent Hoca kendisine bir kanal açıyor. Alet ve cihaz gerektirmeden evde yapılabilecek workoutlarla alakalı bir set çalışmaya başladı. Zaten bu dönem YouTube'da onlar çok patladı. Hatta globalde belki izleyenleriniz vardır. Levent Hoca zaten bana başta böyle videolar gönderdi evde ne yapabilirim diye. Ben asla yapmadım. <laughs> Neyse ama yani Levent Hoca video çekme kaslarını geliştirmiş oldu böylece. Şimdi kendi kanalında bunları atmaya başlayacak. Yani bundan sonrasında Elveda Şişko serilerinde size çok daha düzgün ve bariz bir kaynak sunabileceğiz. Benim birebir her gün çalıştığım hocamın kanalı da var artık. Orayı da takip edersiniz, izlersiniz gönlünüze göre. Çünkü çok darlanmış. Levent Hoca'yı da Instagram'dan falan millet çok set sormuş. Artık ben atayım bari bu içerikleri dedi. Böyle çok YouTuber havası da yok Levent Hoca'da ama biliyorsunuz gizemli bir geçmişi var. Bakalım onların ekmeğini yiyecek mi, neler çıkacak ortaya. Hep beraber göreceğiz. Sevgili arkadaşlar, Elveda Şişko devam ediyor. Biraz sonra bu hafta yaptığım workoutlardan bazı görüntüler var. Sonra Levent Hoca ile beraber spor salonundaki güvenlik temizlik önlemlerini konuştuk biraz. Ondan sonrasında bir sonraki hafta görüşüyoruz. Hashtag Elveda Şişko'yu etiketleyerek bana, yani beni etiketleyerek Instagram'da ya da Twitter'da paylaşımlar yaparsanız sizin workoutlarınızı da paylaşıp size de gaz ve motivasyon vermeye çalışacağım. Ama aman spor salonlarınızda hijyen konusunda dikkatli olun. Biz bizim salonda çok dikkatliyiz. Hadi görüşürüz. Levent Hoca burada. Hocam hoş geldin.
Selam.
Spor. Karantina. Günlerden, aylardan sonra özledik Ya sen ne yaptın ya bütün karantinada, onu sormak istiyorum sana her şeyden önce.
Özledik.
Vallahi yani evde orta derece sporlar yaptım böyle. Çok kendimi zorlamayan şeyler yaptım. Yeter ki kilo almayayım dedim biraz aslında.
Cipse kolaya düştün mü abi, gerçek söyle.
Düştüğüm haftalar oldu. Ara ara düştüm. Yalan yok.
Arkadaşlar ben hiç spor yapmadım. Karantina başladı, evde bir iki parça spor yapayım dedim. Sonra yok abi, o ev sporu beni kesmedi. O yüzden biraz ondan hadi bahsedelim. Yani öncesinde spora giden, elveda şişkoyla gaza gelip başlayan falan bir sürü arkadaş var. Karantina döneminde motivasyon tabii bitti. Evde yapan oldu ama yapmayan çok var.
Düştüm. Yani yapanların da başlayanların da çoğu bıraktı. Çünkü yani bir yandan bir stresi var bu işin. Bir yandan pandemi oluyor çünkü. Millet çok kafasını öyle odaklayamıyor. İşte vaktimi boş geçirmeyeyim diyen oldu. Mesela ben de çok kitap okumaya çalıştım. Bir yerden sonra artık aklım almaz hale geldi. Çok o yüzden şey demiyorum insanlara, hani yapmayan niye yapmadı. Zor bir süreç. Herkes elinden geleni yapıyordur.
Peki şey sorayım abi, spor salonlarına dönüyorsak eğer nelere dikkat etmemiz lazım? Sen nasıl tehlikeler görüyorsun? Biz burada nasıl sağlık önlemleri uyguladık?
Şöyle zaten çok kalabalık bir ortam yaratılmıyor. Belli bir kişi sınır sayısı oluyor. Ki emin olun o ismi...
Arkadaşlar sosyal mesafe olduğu için ikimiz aynı anda artık çekemiyorum.
Evet.
Bu eskisi şu günler yok yani.
<laughs>
O yüzden Levent Hoca'dayız direkt.
O yüzden her ismini yazdıran da kesin kesin gelmediği için genelde tenha. Sen de fark ettin abi. Ha, kalabalık olan saatler belki oluyordur, ben denk gelmiyorum ama günün sonunda bir kişi sınırı var. Olabildiğince neyle çalışacağınızı bilip ellerinizi dezenfekte edip suratınıza sürmedikten sonra bir de bu noktada şu önemli. Çalıştığınız salonun havalandırma sistemi bu işe uygun mu? Ama değilse zaten açılamıyordur. Devletimiz o konuda yapıyordur gerekeni diye tahmin ediyorum.
Bizim salonun havalandırmasını mesela dışarıya vermişler. Çok serin o değil o yüzden içerisi ama temiz yani. Gerçekten dışarının havasını çektiğini hissediyorsun içeriye. O bir belli bir miktar şey sağlıyor, sirkülasyon sağlıyor içeride. İçerideki havayı döndürmemek lazım. Bir de sporu maskeyle yapmıyoruz arkadaşlar. Onu çok soran var. Maskeyle mi yapıyorsun sporu diye.
Evet. Yok. Sporu yaptırdığımız kişi maskesini çıkarıyor. Biz de belli bir uzaklıkta duruyoruz. O şekilde.
Peki ne diyorsun? 2 ay yattık. Vücut söndü. Nasıl toparlarız?
Çok karamsar bakmamak lazım ama yine gerçekleri söyleyen Levent Hoca olarak tabii ki çok güzel bir şey olmadı. Normalde programlasak bunu yapmazdık, bir 3 ay yapmayalım diye. Ama böyle olması gerekti. Yapacak bir şey yok. Şimdi süreci olabildiğince kaliteli değerlendirip yine tekrar başladık. Motivasyonumuz yerinde. Aslında benim için önemli olan buydu. Sporu sevmek. Sevdikten sonra günün sonunda arada açılsa gelip başlayıp yine ilerliyoruz. Eskisine göre bir tık hızlı ilerleyeceğiz tabii. Ama Olmasaydı daha iyiydi. Açıkçası benim de performansım düştü hoca olarak. Şimdi ben de gidip antrenman yaparken daha düşük kilolarla, ama dünyanın sonu değil. Yani düşsün kilolar, 3-5 ay sonra yine dönüyoruz geri. Onda problem yok.
Şey de çok güzel bir his arkadaşlar bu arada. Yani evet çok dikkatli oluyorsun, aletlerde araya şey koyuyorsun, hocayla yakın duramıyoruz falan filan ama özlemişim sporu. Gerçekten o çok başka bir şey. Bir de bizim spor salonunda şey çok iyi. Eli dezenfektan fısfıslı abiler var. Sen bir aletten kalktığın zaman gelip aleti fısfıslıyorlar bir sonraki oturana kadar ki yaz olduğu için şu anda aletler boş.
Evet.
Öyle acil hadi sen kalk ben bineyim sırası da yok açıkçası. Şu an o yüzden böyle açıkçası gayet güvende hissederek yapıyoruz biz bu salonda sporu. Ama siz kendi salonunuza dikkat edin. Havalandırması nasıl, dezenfeksiyonu var mı, aletler ne kadar kalabalık yan yana duruyorsun. Bizim salonda şu an 5 kişi 10 kişi var yok yani. Herkes bir uçta takılıyor. Keyifler yerinde o yüzden. Peki hocam teşekkür ettik.
Ben teşekkür ediyorum.
Elveda Şişko devam ediyor. Siz de türlü türlü elveda şişkoluklarınıza geri dönerseniz, spora tekrar geri dönerseniz Instagram'dan bana atlatmayı unutmayın. Çünkü motivasyon oluyor, herkese güzel oluyor. Hadi görüşürüz. Bak öpücük attım, dudaklarımı görmüyorsunuz ama <laughs> anladınız siz onu.
Elveda şişko.